Gözde Altıntepe, Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni haftada yoğun mesaisini sürdürecek. Bu hafta Siber Güvenlik Başkanlığı'na ilişkin yeni kanun teklifi genel kurulda görüşülecek. 21 maddelik teklifte başkanlığın teşkilatına ilişkin sorumlulukların ele alınması ve düzenlemelerin ele alınması bekleniyor. Genel kurulun gündemine gelecek bir diğer düzenleme ise iklim kanunu teklifi olacak. Teklifle iklim değişikliğinde mücadelede somut adımların ele alınması görülecek. Türkiye'nin 2053 sıfır emisyon hedeflerinin gerçekleşmesine yönelik değişiklikler ele alınacak genel kurulda. Bu konudaki yasak ve sınırlamalara uymayan şirketlere cezalar bekliyor olacak. 20 milyon liraya kadar idari para cezaları beklenecek ve mecliste yeni haftada Bolu Kartalkaya'daki 78 kişinin hayatını kaybettiği yangın faciasına ilişkin inceleyecek komisyon toplanacak. Komisyonda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yetkilileri komisyonda sunum yapacak. Yine aynı şekilde Türkiye Yangından Koruma ve Eğitim Vakfı ile Isı, Su, Ses ve Yangın Yalıtımcıları Derneği temsilcileri de komisyonda sunum yapacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu hafta gündem yoğun olacak. Dediğimiz gibi öncelikle Siber Güvenlik Başkanlığı'na ilişkin kanun teklifi ele alınacak. Ardından da komisyonda görüşmeler olacak. Yine grupların görüşmeleri de yeni haftada yoğun mesaiyle geçiyor olacak Gözde Altıntepe.
Evet, Aleyna Doğan.